Yermük Savaşı'nda İslam ordusunun üç kahraman askeri ağır yaralanmıştı. Bir sahabi elinde su kabıyla onlara doğru koştu. İlk yaralıya ulaştığında suyu ona uzattı. Ancak suyu içmek üzereyken diğer yaralının inlediğini duydu ve suyu ona götürmesini işaret etti. Sahabi ikinci yaralıya yöneldi. Tam ona su verecekken üçüncü yaralının feryadını işittiler ve o da suyu ona götürmesini istedi. Sahabi bu kez üçüncü yaralıya yöneldi. Ancak vardığında onun şehit olduğunu gördü. Hemen geri dönüp ikinci yaralıya su vermek istedi. Ama o da ruhunu teslim etmişti. Sonra ilk yaralıya döndü. Fakat o da şehadet şerbetini içmişti. Üçü de kendilerinden çok birbirlerini düşünüp fedakarlık yaparak ahirete yürümüşlerdi. İşte bu gerçek kardeşliğin ve fedakarlığın destanıdır. Bir mümin kardeşini nefsine tercih eder. Bu dünya susuz geçer ama ahiret böyle bir niyetle dolup taşar.